Bursa'da zaman. Bursa'da eski bir cami avlusu, küçük şadırvanda şakırdayan su. Orhan zamanından kalma bir duvar, onunla bir yaşta ihtiyar çınar. Eliyor dört yana sakin bir günü, bir rüyada, bir rüyadan arta kalmanın hüznü. İçinde gülüyor bana derinden, yüzlerce çeşmenin serinliğinden. Ovanın yeşili, göğün mavisi ve minarelerin en ilahisi. Bir zafer müjdesi burada her isim. Sanki tek bir anda gün, saat, mevsim. Yaşıyor sihrini geçmiş zamanın, hala bu taşlarda gülen rüyanın. Güvercin bakışlı sessizlik bile çınlıyor bir sonsuz devam vehmiyle. Gümüşlü bir fecrin zafer aynası, Muradiye, sabrın acı meyvası, ömrünün timsali beyaz nilüfer, türbeler, camiler, eski bahçeler. Şanlı hikayesi binlerce erin. Sesi nabzım olmuş hengamelerin, nakleder yadını gelen geçene. Bu hayale uyur Bursa her gece. Her şafak onunla uyanır güler. Gümüş aydınlıkta serviler güller. Serin hülyasıyla çeşmelerinin başındayım sanki bir mucizenin. Su sesi ve kanaat çakırtılarından billur bir avize Bursa'da zaman. Yeşil türbesini gezdik dün akşam, duyduk bir musiki gibi zamandan çinilere sinmiş Kur'an sesini, fetih günlerinin saf neşesini aydınlanmış buldum tebessümünle.
İsterdim bu eski yerde seninle baş başa uyumak son uykumuzu. Bu hayal içinde ve ufkumuzu çepçevre kaplasın bu ziya, bu renk. Havayı dolduran uhrevi ahenk bir ilah uykusu olur elbette. Ölüm bu tıls, ölüm bu tılsımlı ebediyette. Belki de rüyası bu cetlerin beyaz bahçesinde su seslerinin. Ahmet Hamdi Tanpınar'dan Bursa'da Zaman şiirini kıymetli kardeşlerim sizin için seslendirdik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup kanalımızı beğenmeyi de unutmayalım inşallah. Çok teşekkür ediyorum.